Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Bir karıştıralım. İlk kartımıza bakacak olursak Büyük Arkana Şeytan kartıyla başlıyoruz ki e, alışkanlıklarımız olabilir, toksik enerjiler hayattaki bağımlılıklarımızla ilgili olabilir, e, çıkmazda hissettiğimiz düşüncelerle ilgili olabilir. Şeytan, bununla ilgili bu dönem içerisinde çok büyük bir risk almayı istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. İçinizde böyle bir ya bunu deneyeceğim ben diye sanki bir risk alıyor gibi gözüküyorsunuz. Atıyorum bu şeytandan kurtulmak için bir risk alıyorum. Bu çok istediğim şeyle ilgili ya denemek istiyorum. E, bu toksik enerjiyle ilgili şöyle bir tavır sergilemem lazım. Tamam riskli ama bunu yapıyorum. Ne bileyim bir yerlerden bağımlılığımı koparıyorum. Evet benim belki de ne olduğu belli olmayan riskli bir hayat bekliyor ama bunu yapıyorum dediğiniz bir sürece doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili e, yengeç burçları. Burada zaman zaman ikilemler sizi yolunuzdan alıkoymaya çalışabilir. Zaman zaman tereddütleriniz, zaman zaman o tırnak içerisinde o şeytan her neyi temsil ediyorsa oraya bağımlılık enerjisine kaymakla ilgili sizi yolunuzdan alıkoymaya çalışabilir ama açıkçası ben bu yolda bu riskli adımı atacağınızı düşünüyorum. Yepyeni bir deneyime doğru, yepyeni bir maceraya doğru atılacak gibi gözüküyorsunuz. Yeni bir tecrübe hayatınızda sizi bekliyor. Bağlarınızı sanki bir şeyden, toksik bir enerjiden kopartıyorsunuz arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Büyük Arkana Adalet tabii ki kimilerimiz için gerçek anlamda mahkemeleri ilgilendiren bir konuyla ilgili olabilir. Ama genel itibariyle e, beklediğimiz özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla da ilgili olabilir. sekiz sayısı ve sekizli vadeler önemli arkadaşlar. Sözleşmeler, anlaşmalar, yaptığımız alışverişleri de anlatabilir. Gerçekten dediğim gibi hukuki, bürokratik süreçlerimiz vardır. Bunu anlatabilir ve daha çok özellikle sanki bizim olanı hak ettiğimizi alabilmekle ilgili enerjiler, bir davanın peşinden koşmak, bir dava adamı olmakla ilgili tırnak içerisinde bir enerjiyi bize anlatıyor sevgili e, yengeç burçları.
Bu konuyla ilgili bakın çok güzel bir tatmin enerjisine doğru ulaşacağınızı söyleyebilirim. Çok güzel bir mutluluk enerjisine, yani şöyle düşünebilirsiniz, adaletin yerini bulması, hak ettiğinizi alabilmek, istediğinizi elde ede, şöyle biraz indireyim, istediğinizi elde edebilmek gibi ya da işte kararın sizin lehinize, çabalarınız sonucunda bir kararın sizin lehinize verilmesi gibi çok güzel bir tatmin enerjisine doğru ilerleyeceğiniz güzel bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. sekiz sayısı, sekizli vadeler özellikle önemli arkadaşlar. Kupa sekizlisi, kılıç altılısı bir yolunuz var. Ve bir süreden beri sanki planlanmış bir yol, yazılmış bir yol ya da o yola bir çıkmışsınız ama tam diğer adımınızı da atmamışsınız gibi düşünebilirsiniz. Kafanıza kararı vermişsiniz ama tam olarak hayata geçirmemiş gibi düşünebilirsiniz. Burada özellikle kiminiz için ülke dışı, şehir dışı, farklı bir yere taşınmak, farklı bir ülkeye taşınmakla ilgili de yine bir konsept olabilir gibi gözüküyor. Ama genel itibariyle sizin için en doğrusu ve en iyisini olacağını düşündüğünüz başka bir yere doğru gitmek gibi bir enerji söz konusu sevgili e, yengeç burçları. Değnek üçlüsü kartıyla özellikle sanki hayallerinizin peşinden koşmakla ilgili bir durum bu. Yurt dışından, başka yerlerden dışarı ilgilendiren konularla ilgili haberler bekliyorsanız bu haberler de açıkçası gerçekleşebilir. Beklediğiniz teklifler, gelişmeler varsa bunlar gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi söz bir yol alma, sanki bir süreden beri en azından kafada çıktığınız bir yolu sanki tamamlama, gelecek vizyonlarınızla ilgili hayallerinizi gerçekleştirebilmek adına uzaklaşma ve farklı bir yöne doğru gitmek, bir seyahat gibi bir durumunuz söz konusu gibi gözüküyor. Bir yer değişikliği durumu gözüküyor sevgili yengeç burçları. Beklediğiniz haberler varsa dediğim gibi onlar gelebilir. Açık ve tek gelmediği için almıyorum kartları arkadaşlar. Ben o şekilde alıyorum düşen kartları. Büyük Arkana Azize tabii ki içsel bilgeliğimizi bize anlatır, sezgilerimizi, rüyalarımızı bize anlatır. Bir sessizliği ama aynı zamanda anlatır. Değnek Kraliçesi kartı, Kılıç Şövalyesi. Sanki önümüzdeki günler biri ya da birileriyle hararetli bir konuşmanız olabilir gibi gözüküyor. Hareketsiz kalan, sessizde kalan, e, böyle bir hani göl gibi düşünün, göl enerjisi gibi düşünün. Durumlar bir deniz enerjisine doğru, dalgalı bir deniz enerjisine doğru ulaşabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki istediğinizi elde edeceğiniz bir takım konuşmalar yapabilir gibi gözüküyorsunuz. Kılıç yaveri kartı da var burada. Kiminiz için eğitim, öğretim hayatınızla ilgili olabileceği gibi kiminiz için merak ettiğiniz bir durumla ilgili olabilir gibi gözüküyor. Merakınızı cezbeden, bilgi toplamaya çalıştığınız E, sessizde kalmış bir konuyla ilgili bir enerji açığa çıkabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ee, yine eğitim hayatınızla ilgili atılımlar yapılı, yapabilirsiniz. Bir sessizde kaldığınız projelerinizi yine hayata geçirebilirsiniz ya da öğrenmek istediğiniz şeyle ilgili harekete geçme süreci. Bu konuyla ilgili belki karşı taraflardan da haberler ya da teklifler ya da mesajların gelmesi, gizli ve sessizde kalmış tırnak içerisinde bağların ya da iletişimlerin açığa çıktığı ve istediğinizi elde edebileceğiniz bir sürece doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili yengeç burçları. Evet. Tek geldi. Tılsım üçlüsü. Tabii ortaya koyduğumuz işler, belki bu yolda ortaklarımız, çalıştığımız kişiler, ortaklaşa işbirlikleri, bunlarla ilgili konular ve burada birazcık sanki birazcık böyle bir alengirli enerjilere dikkat etmenizde fayda olabilir sevgili yengeç burçları. Biraz kupa ikilisi kartıyla beraber belli ki bu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişiyle, işbirliğiyle ilgili gibi gözüküyor. Biri aranıza girmeye çalışıyor olabilir, biri aranızı bozmaya çalışıyor olabilir. Üçüncü kişilerin ister anne baba figürü olsun, ister kardeş, arkadaş, partner, partner adayı olsun, bir kıskanç, dedikoducu insanlar olsun. Biri ya da birileri sanki ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili sanki biraz böyle bir aranızı bozmaya çalışıyor gibi gözüküyorlar. İşbirlikleriyle ilgili üçüncü kişilerin dahli olduğu bir enerji var burada. E, bu bağlantı kolay kolay açıkçası sarsılmayacak gibi gözüküyor. Büyük Arkana, ne denir ona, Aziz kartı ile birlikte bir şekilde birleşmek, kavuşmak ya da zaten halihazırdaki ilişkinizi korumak mümkün olabilir. Ama yine de dediğim gibi işte dedikoducu, art niyetli, gerçekten gözüktüğü gibi olmayan kişilere özellikle ilişkisel anlamda dikkat etmenizde fayda var sevgili yengeç burçları. Şu desteden de kartlar seçeceğim arkadaşlar. Yengeç burcu. Su dörtlüsü. Şimdi bir konuyla ilgili biraz zihniniz dağınık olabilir sevgili yengeç burçları. Biraz toparlamakta kendinizi zorlayabilirsiniz. Biraz böyle bir motivasyon düşüklüğü olabilir bir konuyla ilgili. Odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Hani bazı işlerle ilgili ya bundan zaten bir şey olmaz gibi memnuniyetsizlik duygusuna kapılmanız ya da fırsatı çoktan kaçırdığınıza dair bir takım duygulara sahip olmak gibi bir e, durum e, içerisinde zaman zaman kaymak gibi bir enerjiniz olabilir. Motivasyonunuz çabuk düşebilir arkadaşlar.
Fakat bu motivasyonunuz düşen konu her neyle ilgiliyse bununla ilgili pozitif anlamda güzel gelişmeler olacak. Ee, belki de hiç beklemediğiniz anda e, bir gelişme açıkçası söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Hiç beklemediğiniz anda bir yerden motive edici bir haberle karşılaşabilirsiniz ve bazı şeylerle ilgili kaçırdığınızı zannettiğiniz durumun aslında hiç de kaçmadığını, orada bir yerde sizi beklediğini, hatta belki de kısmetiniz olacak şekilde kısmetiniz olduğu için bir şekilde hayatınıza bumerang gibi düşünebilirsiniz. Geri geleceğini, e, e, durumunu yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Motivasyonsuz olduğunuz hedeflerinizle ilgili de yine aynı zamanda daha yüksek bir enerjiye doğru zaman zaman zorlansanız da yine de motivasyonunuzu korumayı zor da olsa başarabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili yengeç burçları. İkinci kartımıza bakalım. Hava Kraliçesi kartı ile birlikte özellikle burada e, hava grubundan biriyle bir etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Biri deneyimlerini size aktarabilir. Bir konuya sizden belki de daha analitik bir şekilde tarafsız gözle bakan biri size bir noktada burada bir çıkmazda hissettiğiniz konuda bir çıkış yolu sağlayabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Birinin deneyimlerinden faydalanma ve yararlanma, zekasından, zekasından derken siz <laughs> zeki değilsiniz anlamında değil. Daha belki de tarafsız gözle bakabilme enerjisinden faydalanabileceğiniz bir dönem olabilir. Biri size bir çıkış yolunu, bir alternatifi gösterebilir gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Katkı sağlayabilir gibi. Hava üçlüsü, bir üzüntü var, bir şifalanmaya ihtiyaç duyan bir enerji mevcut gibi gözüküyor arkadaşlar. Hava sekizlisi kartıyla zaman zaman önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili biraz kurban modunda kendinizi hissetmek gibi bir enerjiye kapılma meyliniz var. Çünkü yengeç burçlarında da zaten böyle bir enerji vardır biliyorsunuz. Zaman zaman sizi ya bundan bir şey çıkmayacak herhalde ya da bana bunu yaptılar, belki de geçmişte yaşanmış bir şeyle ilgili. Biraz kendinizi burada bir ım, sıkışmış enerjide, belki de kalbinizi kıran biriyle ilgili bir karar vermeniz gerekebilir ve burada yine kendinizi biraz sıkışmış hissedebilirsiniz. Aklınız ve duygularınız arasında. Ee, sanki böyle bir durum gibi kalbinizi kıran bir durum var ve bu durumla ilgili belki de işte bir kişi var ve bu durumla ilgili biraz e, sıkışmış bir duyguda kendinizi hissetme olasılığınız var sevgili yengeç burçları. Yani kalbinizi kıran biri geri dönmeye çalışabilir, ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Geçmişte denediğiniz bir konu başarısızlıkla sonuçlanmış olabilir ve acaba tekrar mı başarısız olacağım diye zaman zaman bu duyguların yüzeye çıkma ihtimali var. Bu enerjilere lütfen dikkat edin. Ee, bağışlayacaksanız da bağışlayacaksınız, bağışlamayacaksınız da bağışlamayacaksınız. Bu kadar kafaya takmayın. E, mantığın belki de mantık ne diyorsa onu yapma yolunu tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu tamamen sizin özgür iradeniz ya da bir başarısız mı olduğunuz bir konuyla ilgili tekrar olacaksınız diye bir şey yok. Yani Bu enerjiden kendinizi olabildiğince kurtarmaya çalışmanızda fayda var. Kiminiz hayal kırıklığına uğrarım korkusuyla da bazı şeylerle ilgili kendinizi geri çekebilirsiniz. Yine sekiz sayısı, bakın sekizli vadeler arkadaşlar. Ee, bu, buna da dikkat edin. Yani başarısız olma korkusu sizi bazı şeylerle ilgili e, adım atma yolunda açıkçası birazcık bir engel koyabilir. Bu enerjiye dikkat edin arkadaşlar. Bir de e, yeryüzü savaşçılarından bir kart seçelim size. Evet, bakın ilerleme yolda diyor. Yani diyorum ya hani bazı şeyler ilerlemiyor zannediyor olabilirsiniz, adım olmayacak diyebilirsiniz ya da bir şekilde bu bir yere varmayacak herhalde dediğiniz durumlarla ilgili çok önemli ilerlemeler, çok güzel gelişmeler, pozitife doğru ilerlemeler sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın bu konuda bir iyileşme, hani derdinize belki de bir deva bulunması, derman bulunması, anlatabildim mi? Konunun ilerlemesi, sıkışmış kalan verimsiz durumların ileriye doğru e, işlemesi gibi e, süreç e, yola çıktı diyor. Sen şu anda belki bunun farkında değilsin Yengeç Burcu diyor ama bu şifalanma enerjisi, bu ilerleme enerjisi sana doğru geliyor diyor arkadaşlar. Ne yazıyormuş burada? Hmm. Özellikle bakın yağmurdan sonrası bir gökkuşağı enerjisi sizi bekliyor. Sıkıntılı günlerin, yine özellikle spesifik bir konuyla ilgili olabilir, sıkıntılı enerjilerin bir şekilde geride kalacağını, bakın e, gökkuşağı enerjisinin bir şekilde hayatına doğacağı ve yine iyileştirici bir enerjiyle Jaguar ruhunun senin hayatına doğru, enerjine doğru akacağını bizlere kartlar söylüyor arkadaşlar. E, her zaman sonsuza kadar yağmur yağmaz. Yağmurdan sonra da biliyorsunuz gökkuşağı çıkar. Dolayısıyla güzel günler ve ilerleme süreçleri yakın diyor. Şu anda bunu göremiyor olabilirsin diyor ya da korkularından dolayı belki de şu an için bunu erteliyorsun diyor ama güzel enerjiler seni bekliyor diyor sevgili yengeç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.